Herkese merhabalar oyuncular, Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne haber Cem?
Teşekkür ederim. Bugün de dedik ki evet, ben bir ufaktan işe başladım.
Sen hemen yola koyuldun bu arada tabii. Ne yapıyorsun?
Bugün şey dedim ya, şöyle şeyler yapalım. Ne derler? Bir tane evin arkasındaki göle, evin arkasındaki göle <laughs> bir tane veranda yapalım, böyle gölün içine tahtadan güzel böyle bir veranda yapalım.
Göle. <laughs> Tamam.
Önümdeki denize de bir liman yapalım, bir sandal koyalım istedim.
Sandal peki var mı yoksa bizim onu ayrıca yapmamız mı gerekiyor?
Olmaz mı? Aa yok, var. Olmaz mı?
Güzelmiş.
Şöyle şurayı kapatmak istiyorum, böyle sevmiyorum ben öyle şeyleri.
Şimdi burası...
Şuraya bir veranda yapalım. Bu evimizin gölü.
Abi o inek ne yapıyor orada?
Şöyle bir gölümüz var.
İnekler ne yapıyor la gölde?
<laughs> İnek suya girmiş.
Hakikaten abi boğuluyor. Bu ahtapot tehlikeli mi bu arada?
Yani vurabiliyor diye biliyorum bize. Yani canımızı yakabiliyor. Ama saldırgan bir hayvan değil.
Anladım. Uğraşmazsan uğraşmaz diyorsun yani.
Aynen öyle.
Tamam. Şimdi nasıl bir şey var abi aklında?
Abi diyorum ki evet, ortasına kadar gidelim.
Böyle ortasına kadar gideceğiz mi deniz? Dolduracağım mı peki denizi?
Purpur bloğu varmış. Purpur ne oğlum?
Purpur bloğu ne lan?
<laughs> İlk defa duydum. Mavi sertleştirilmiş kil falan diyor, enteresan.
Bu çok ilginç bir şey yalnız bu şey yani Creator modu.
Bunlar da evet. Deniz feneri. Aa! Aa! Dur lan, hazır bunu bulmuşken şuraya fener koyalım.
Nasıl fener ya?
Bilmiyorum, ben de ilk defa gördüm. Baksana aşağıda.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum. <laughs>
Abi ama bak su gibi bir şey var üstünde.
Yok, deniz feneri işte oğlum.
Allah Allah.
Şöyle büyük yapalım.
Oldu mu?
Büyük olsun.
Oldu diyorsan olsun hadi. Bir tane tepeye koy benim için. Heh tamam.
Oldu ya.
Oo.
Dalamadık ama.
Gök kafeyi de görmüş olduk bu şekilde.
Evet, aslında gök kafeden şuraya bir tane şey mi yapsak? Trambolin mi yapsak böyle <laughs> yüksek atlama.
Aşağı atlamalık.
<laughs>
<laughs>
Evet, hemen o zaman şeye başlayalım. Ben diyorum ki şöyle tahtadan yapalım. Tahta.
Tamam abi.
Şöyle mesela şuradan şöyle gidelim. Denizin ortasına doğru.
Tabii yolu biraz daha geniş tutacağız değil mi?
Tabi tabi. Ben zaten onun kenarlarına korumalarını da yapacağım.
Vay, Trabzon'da falan.
Evet, Trabzonlu.
Adeta bir Teoman.
Evet, şöyle mesela şurayı genişletelim şuraya doğru.
Tamam.
Aslında yat limanına bile benzedi şimdiden, görüyorsun.
Hakikaten marina gibi bir şey oldu değil mi? Peki orada ne olacak abi? Bir nevi bir şey mi böyle hani?
Oturmalık yer işte.
Ay, balık balık avlanıyor mu orada?
Olta da koyarız.
Ha, onu da koyalım.
Gerçi burada ahtapotlar var ama.
Aynen, ahtapot yakalar belki bir. Bizim yazlıkta ahtapot yakalıyorlar biliyor musun?
Aa.
Ahtapot değil tabii de küçük yani şöyle bir dirsek kadar falan bir şeyler.
Mürekkep balığı falan.
Aynen aynen.
Onların yakalama yöntemi var. Böyle borular yapıyorlar. Boruların içine böyle şeyler, sopalar sokuşturuyorsun.
Abi bizimkiler zıpkınla vuruyor.
Allah Allah.
Vallahi diyorum. Bizim ora şey değil böyle hani normal yine sahilden girmiyorsun direkt şeyle.
Sizin orada dediğin Adana mı?
Mersin, Mersin. Mersin'de abi şeyden giriyorsun. İskeleden giriyorsun. Derin ve kayalık.
Ha.
Öyle söyleyeyim.
Adana'da deniz var mı Onur?
Abi var da şey gibi.
Yok gibi.
Yok gibi yani.
<laughs>
Ya merkeze bir saat falan uzaklıkta deniz. Öyle olunca kimse gitmiyor. Ama Karataş'a falan gidiyorsun. Vay, bence üstünü kapatma ya.
Yok şey yapacağım. Üstü kapalı olsun, kenarları açık olsun dedim ben.
Ha, öyle mi diyorsun? Havalı olsun.
Verandanın öyle olur ya.
Ben ne bileyim, Adana'da veranda vardı da biz mi gitmedik?
<laughs> Böyle kış bahçesi gibi.
Adam zevk ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Dışarıdan çok gözükmüyor da Cem Korkmaz tam bir zevk adamı böyle. Koyacak.
Keyif adamı, evet.
Ha, keyif yani. Adamı böyle bir yere koyacaksın. Orada bu işi gücü bırakacak. <laughs> Bütün emekli maaşını yiyecek orada yani, öyle söyleyeyim.
Vallahi öyle.
Vay, cam mam da yapıyor.
Böyle kış bahçesi olsun işte orası.
Var mı hiç böyle heveslerin abi? Böyle bir kış bahçem olsun, bir şeyim olsun.
Abi şey, gösterişe çok meraklı değilim ama hani.
Karavan aşkın var, onu biliyoruz.
Evet şey isterim yani hani kış bahçem olsun falan değil de.
Şuraya bir seri daha gitsene abi. Burayı biraz daha genişletelim istersen. Ya o tek tek bir yerle gelmesin de oraya sallıyorum. Yatak da koyalım mı oraya?
<laughs> Olur.
<laughs> Uyumalık. Ama çok...
Zaten buradan yolu kapatmışız oğlum, baksana.
Aynen, ondan dolayı birazdan. Çok keyifli bir yer oldu ama.
Yani gösteriş gibi pek bir merakım yok ama şey var hani böyle bir arazim olsa do it yourself oturur kendim yaparım bunları hani böyle.
Bir seri daha mı çıksan? Ha. En köşeye de tabii bir tane daha lazım. Tertemiz oldu. Şey yapacak mısın? Adını sen söyle. Kapı mapı.
Yok ya, ne kapısı burası böyle.
Hayır. Şu en arkada bir tane daha boş yer var abi. Orada doldursana. Gözünü seveyim.
Onur Baba ve Simetromanyası. O zaman şuraya şey var mı ya burada?
Abi öyle yani.
Bank var mı acaba? Yokmuş.
Koltuk.
<laughs> Bunlar ne?
Et at oraya, et.
Tabii.
<laughs>
Aa dur. Aklıma bir şey geldi. Ben yapacağım şimdi oraya.
Ne o? İlginç bir şeylerin peşinde olduğunu düşünüyorum şu an. Çit. Ha şey mi? Trabzan gibi çit mi yapacaksın?
Şey yapacağım şimdi oraya.
Meşe çit ya da meşe.
Meşe çit mi yapalım?
Meşe çit. Meşe çit yap.
Tamam, meşe çit yapalım.
Konuşamadım.
Şey de alalım.
Ne?
Blok da alalım şuradan. Tahta neredeydi?
Tahta.
Meşe blok da alalım. Ha.
Meşe ağaç tahtaları. Deniz feneri koymayacaksın mı? Ufak tepelere de birer tane şey koyarsın sen sanki. Meşale.
Dur. Ha, şundan olacaktı, pardon.
Ha, köşelere mi?
Şöyle bak. Bak şimdi bak.
Dışarıdan yapman lazım tabii onu, değil mi?
Şöyle. Şurayı kapatalım şöyle bir tur.
Ama ayak denize girsin.
Ha.
Evet.
Öyle mi olsun istiyorsun sen?
Aynen aynen. Denize bir ayağa girsin.
Şöyle olsun o zaman, bir dakika. Şöyle olsun o zaman. Şöyle şuradan bir şuradan isteyen denize buradan girsin.
O ne lan?
Niye oğlum ya, ne güzel.
Tamam, sen aklındakini yap da bölmüş olmayayım, tamam.
Tamam al, yapmıyorum lan.
<laughs> Tamam küsme, tamam.
İstemiyorum.
Tamam küsme küsme tamam.
Şimdi bak şöyle. Bak hop hop.
Ha, bank gibi.
Aha.
Ama değil.
Bu nasıl yapılıyor? Millet yapıyordu bunu böyle de.
Bir bütünleştiriyor mu bunu?
Ha bu böyle buna bağlanıyordu ama nasıl oluyordu hatırlamıyorum ya. Ya ben de yapıyordum. Eski ev tasarımlarımda var ama nasıl hatırlamıyorum. Neyse böyle olsun ya.
Tamam bence o. Bir tane daha koy da bari. Ha.
Şöyle.
Hatta full yap orayı. Oraya olduğu gibi bank olsun.
Ha öyle oturaklı maturaklı.
He. Sağ tarafta boş olsun. Oradan da denize gir.
Burası.
Şuraya da koy.
Şuraya.
He.
Kamp ateşi de koyalım ortaya o zaman bir tane.
Oğlum meşeden yaptık, yanmasın sonra.
Al sen kamp ateşi.
<laughs> Oğlum nasıl kamp ateşi lan o?
<laughs> İşte olduğu kadar olmadığı kadar yani.
He.
Ne yapayım?
Peki merdiven var mı denize girmelik?
Yapalım mı?
Yapsana. Var mı öyle bir şey? Vay serseri. O ne lan? Adam neler yaptı ya? Çıkabiliyor musun oradan?
Tabii bak. Hop.
Oo, çok güzelmiş ya.
Denize giren merdivenimiz de var. Şöyle bir grafik hatası oldu burada. Minecraft'ın klasik.
Değil mi? O kadar da olacak ya.
Evet, verandamızı bitirdik sayılır. Verandamız şöyle.
Bir de tepeye ışıklandırma köşelere falan.
Köşelere meşale mi koyalım?
He. He.
Ya da şey mi koyalım ya şu.
Deniz feneri.
Ha fener koyalım. Bak ben onu sevdim ya.
Olur, deniz feneri koy.
Kullanalım onu.
Feniz feneri.
Aa bak böyle fener de varmış. Ha şey de yapalım, oraya tabela da atarız.
Tabi tabi. Onun ismi ne olsun?
<laughs> Yine yaratıcılıklarımızla.
Düşünelim bakalım ona bir şey.
Gece olsa da görsek şurayı ya.
Yaz gece şeyi ama biz zaten şu an şey yok değil mi?
Evet şu an şifremiz yok. Evet şu anda oldu. <laughs> İnek de buraya geliyor. Bayağı o da sevdi galiba.
Bu da inek kafe olsun, ne bileyim.
Şöyle dur, şöyle bir şey yapacağım buraya.
Oğlum kapattın, oradan denize iniyorduk.
Oğlum deniz.
<laughs>
Ne deniz meraklısıymış adam ya.
Ya abi denizin ortasına yer yapıyorsun, denize girecek yer yok arkadaş.
Tamam ha şöyle şunu yapacaktım ha. Tamam böyle hemen.
Tamam, ha oldu tamam.
Şurası kapalı olsun.
Şimdi tamam fitim. Balık, olta.
Ya bir dur, ne oltası ya? Oltayı öbür tarafa yapacağız.
Ha okey tamam.
Denize yapacağız.
Tamam.
Göl balığı sevmem ben. Sen sever misin göl balığı?
<laughs> Alabalık severim abi. Sen sever misin alabalık?
Aha severim de tatlı su balığı ama o akarsu balığıdır.
Tatlı su balığı da güzeldir yani.
Nasıl oldu bak.
Abi efsane oldu ama ya.
Evet bence de güzel oldu burası abi.
Sen şimdi bir de şey yap istersen.
Şuraya tabelamızı da koyalım.
Burada çayı daha fazlaya sat abi.
Mesela ne diyelim buraya? <laughs> Deniz kafesi demeyelim bak.
Deniz kafesi demeyelim, aynen.
Ben yaratıcılığımızı kullanalım ne olur artık böyle <laughs> ucuz yaratıcılıktan uzak basit isimler.
Aynen. Basit. Basit şeyler.
Basit kafe diyelim o zaman. <laughs> Kafe basit.
<laughs> Kafe <laughs> kafe basit.
<laughs> Kafe basit.
Tamam süper. Çay burada daha ucuz olsun. Kahve burada daha pahalı olsun.
Çay 2 lira. Kahve
12 lira.
12 lira.
<laughs> Manyak edelim müşterileri, hasta edelim. Şu yukarıya boşluk bırak 2'den sonra ya.
Ha oldu. Lira.
Ama. Ama.
Abi kahveyi de euro yapsana. <laughs>
O zaman 4 euro yapalım. <laughs>
Yok abi direkt 12 euro yap.
Dur, onun şeyi nerede? Euro işareti nerede? Heh.
Vay. Adam çok... <laughs>
<laughs> Kafe basit. Gece de oluyor galiba sanki.
Şey yapabiliyor musun? Aynen aynen batıyor.
Aa, batıyor evet.
Abi şunlar üstüne meşale koyabiliyor musun?
Koyarız.
Bir de böyle 2-3 tanesinde bir tanesine meşale koy istersen. Bir geriye. Bir gerisine. Ha, ona.
Buraya.
2'de 1.
Sen de 2'de 1.
2'de 1 şeyim değil mi? Hastalık diyor.
Her şeye hastalık ya.
Abi öyle bende ya. Ne yapayım?
Bu güzel oldu lan bu meşale işi burada. Ben bunu sevdim bak ha.
Aynen aynen. Biz burayı yakacağız gibi bir his var içimde ama. Hadi nice, hayırlısı. Güzel oldu ya.
Şunu kaldıracağım ya.
Sanarsın Tayland'dasın.
Evet, bayağı böyle şey işi oldu.
Şu yerde meşale var bir tane. 10 numara oldu bence abi.
Böyle şey gibi çok romantik bir yere gidiyormuşsun gibi.
Aynen aynen. Ama gittiğin yer merdiven yani <laughs> sonuçta. Şimdi buraya bir arkadan bak istersen şimdi.
Evet, şimdi ön tarafa şey yapalım.
Hafif güneşli oldu. Çiçek gibi oldu ama ya.
Bayağı güzel oldu ya.
Gök kafe.
Aa, gök kafe, basit kafe.
Bak madenimiz de orada.
Maden kafe.
Maden.
<laughs>
<laughs> Oraya da kafe mi yapsak lan?
Maden kafesi değil mi?
Kapitalizmin acımasız şeyleri.
Şimdi buraya şey yapalım.
Evet.
Hemen bir... Burada hiç kapımız yokmuş lan bizim. Şuraya ben bir kapı açmak istiyorum.
Boş ver ya. Yandan gir. Yanda kapımız vardı.
Nerede lan var?
Ne?
Önde var kapı. Öbür tarafta var. Şuraya kapı yapacağım ben. Şöyle.
İşte. Veriyorsunuz insanların eline gücü. Her yere inşaat yapıyor.
Bak huş kapı yapacağım buraya.
Huş. Huşt. Huşt kapı.
Vay şekil.
Çekilsin ya.
Hemen bak burayı böyle de mekanımızı bir şey yapalım.
Çizelim diyorsun.
Aynen.
Ne bu lan? Ha çit koydu. Vay serseri.
Aynen. Şuraya da şöyle hop. Hop.
O ne lan? Neyin üstüne koydu onu?
Çiçeğin üstüne koydu. Niye gitmiyorum ben? Bu ne oğlum?
Tamam çitle şeyimizi yaptık. İstersen şu gün olayını yapalım mı? Çünkü izleyenler genelde şikayet ediyor.
Evet, göremiyorlar şu anda.
Aynen. Oo, creeper'lar yanmaya başladı bu arada.
Evet, hemen gündüz olunca o zombi yanmaya başlıyor onlar güneşte. <clears throat>
Evet şimdi gidersen yapalım bir tane şeyimizi.
Yürü git. Yürü git.
Neyse Allah'tan creator moddayız da dadaşanımız yok. Neyse sen işine bak ya, boş ver.
Abi niye kısıtlıyorsun bizim yerimizi ya? Mis gibi yerimiz var.
Ay alanımızı belirleyelim. Buraya tarla marla da yaparız sonra.
Niye abi şey miyiz biz, kedi miyiz?
Tarla da yaparız.
İşeyerek yer mi belirliyoruz?
Tarla da yaparız kardeşim. Şuraya şöyle bir tarla yapmaz mıyız? Bir çiftlik kurarız falan, ne bileyim. Yapmaz mıyız böyle şeyler?
İyi tamam be tamam. Sen şeyimizi yap da.
Bak ne güzel, bak böyle alanımız şu oldu. Evet şimdi hemen buradan şeye başlayalım. Şuradan çıkalım.
Cem abi niye bağırıyorsun?
Ya benim sesim zaten böyleydi. Hep böyleydi yani.
Evet, yorumlara bu arada biz sık sık bakıyoruz. Cem'in bağırdığına dair çok <laughs> çok fazla söyleme var. Onu da sorayım mı sana?
Ya benim sesim gür. Tiyatrodan kalma bir alışkanlık olsa gerek. Hep bağırarak konuşmaya alışmışım. Yani tiyatroya da suç bulmak olmaz. Herkes, her tiyatro yapan insan bağıracak diye bir şey de yok tabii ki.
Ne yapıyorsun lan? Doğuştan gür adamı sesi. Ne yapalım arkadaş?
Yani evet, öyle bir durum var.
Yes. Şimdi ne? Aa sen oralar... Vay adamın fikri zengin arkadaş. Ben olsa az evvelkinin aynısını yapardım yani, öyle söyleyeyim.
Evet şurada. Hemen şimdi
Kayık koyabiliyor muyuz oraya?
sandal, kayık.
Kayık.
Ne diye geçiyordu acaba? Onu bir bulamadım aklıma da.
Deniz şeyleri var mı burada, figürleri?
Besin ürünleri, aletler.
Ha, silahlarda değildir. Herhalde sopalarda mopalarda orada bir yerde aşağıda olabilir. Yukarıda da var ama bir şeyler bak. Ulaşım ulaşım.
Ulaşım, ha aynen.
Aynen. Ha tekne.
Tekne. Meşe tekne.
Fırınlı vagon. Akasya tekne. Her birinden bir tane koy bro.
Aynen öyle yapalım.
Nasılsa paramız var. Sanki kendimiz yapıyormuşuz da.
Bizde para çok gibi.
Aynen öyle. Tamam. Akasya'yı almıştın. Koyu tekneyi de aldık. Süper. Peki oraya sığıyor mu onlar? Sığmıyor bak.
İki tane mi bırakmamız gerekiyor? Evet, iki tane boşluk bırakmamız gerekiyormuş.
Adam tekneyle odun yıkıyor ya. Diğer tarafa da birer tane çık istersen.
Nereye?
Karşısına hemen.
Şöyle yapalım. Ha böyle.
Aha.
Aa bak benim şey yapamadım.
Diğer tarafa da bir tane yap. Toplam 5 tane var değil mi? Şuraya da ortadan bir tane çık.
Aha. Nasıl? Şöyle.
Ha, orada. Bir tane de hemen sağına ondan yap. Bir sağına daha yap da simetrik olsun. Daha büyük bir şey varsa hatta diğerini ona bırakalım.
Şurayı da kapatalım.
Aynen. Süper. Şimdi koyu meşeyi yaptın. Akasya yaptın. Orman ağacını yapmamıştın, yaptın. Kuş tekneyi yaptın. Bunu da oraya koydun.
Bayağı gezi şeyi gibi oldu burası ya.
Aynen aynen.
Güzel oldu. Hemen ışıklandıralım burayı.
Orayı biraz daha genişletsek mi abi?
Nereye?
Şu tek geçiş yerini.
Şurayı.
Ha, bir satır daha genişletsek bence güzel olur. Değil mi?
Olur. Senin canın sağ olsun abi.
Yani sanarsın Nice'teyiz, Côte d'Azur'dayız.
Vallahi.
Şeyde Cannes'da teknemizle gelmişiz. Nasıl bir güzel tasarım bu arkadaş. Ne yapacağız onu?
Tamam.
Ha, mantıklı.
Oldu.
Olduğu kadar.
Şimdi ışıklandıralım hemen burayı. Meşalemizi koyalım.
Meşale. Yine böyle yatay şey yapacak mısın?
Ne?
Yandan böyle tutmaçlı.
Ha şundan mı? Yok ya, burası iskele sonuçta yani.
Okey. Tamam.
İskelenin tutmacı mı olurmuş?
Tamam. Bunda peki binip bir yere gidebiliyor muyuz abi?
Tabii. Bak.
Şaka yapıyorsun ya. <laughs> Çok iyiymiş. <laughs>
Şimdi bak buraya bir tane sandık koyacağım ben. Nasıl ineceğim peki ben bundan?
Nasıl bindin?
Sağ tuşa tıklayıp bindim.
<laughs> Sağ tuşa bas.
Ha, üçgene şeye. Kontrole basınca.
Evet. Şuraya da koy bir tane. Bunlar yanan meşaleler değil. Şuraya geriye koysana bir tane.
Nereye?
Şu sola aynen.
Şuraya. Tamam.
Tamam oldu. Onu kaldır ya.
Şimdi şey... Hiç de sinmedi.
Aynen aynen. Evet, öyle yap ki geçemeyin.
Neyse buraya koymayacağım ya.
Aynen.
Şimdi buraya bir tane sandık koyalım.
Sandık niye abi?
İçine olta koyacağım.
Ki kaybedersek sonra gelip tekrar şey ettirebilelim diye mi? Öyle mi oluyor?
Ve olta alalım. Tavşan oltası var burada.
Tavşan oltası mı? Süper. Şimdi
Şöyle şuraya birkaç tane olta koyalım.
koy 100 tane koyabiliyor musun öyle?
Koyarız.
Ne yapıyorsun? Olta. Ha, o öyle.
Aa, olta toplu alınmıyormuş.
Boş ver 3 tane at o zaman abi. <clears throat> 1, 2 ve 3. Süper.
Evet, olduğu kadar şuraya tabelamızı da koyalım. Her yere tabelamızı koyuyoruz. <laughs> Tabelasız bir şey yok bizim dünyamızda.
Tabela. Buna ne yapalım sence? Ne olsun adı?
Ne olabilir?
Balıkçı Cem diyelim.
Balıkçı. <clears throat> Balıkçı barınağı.
Barınağı. Buranın ismi çok içime sinmedi ama aklımıza bir şey gelirse sonraki bölümde tekrar değiştiririz.
Tamam, değiştiririz orayı.
Aynen öyle. Bence süper oldu.
<laughs> Dur şunu bir düzeltmem lazım benim.
Neyi? Şey yeri enter falan mı?
Balıkçı barınağı olta 5 lira.
<laughs> Ticarete. <laughs> Ticarete döktü adam ya.
<laughs>
Yanına da şey yaz. Yem de 20 lira yaz. İnsan gitsin kendi yemini kendi bulsun. Bize ne abi?
Şöyle yemle yem 15 lira.
<laughs>
O böyle gizli. Hani yemi aldıktan sonra çakalım fiyatı yani.
Aynen aynen. Aynen aynen. Bir şöyle tepeden baksana bir.
Evet.
Nasıl oldu?
Bayağı güzel oldu ya.
Abi bayağı güzel oldu ya. Ben bu oyundan daha da gittikçe daha çok zevk almaya başladım. Şuraya bir de şu köşelere de birer tane bıraksana abi.
Ne?
Meşale. Şuralara birer tane.
Şöyle.
Ha yani şu uç noktalara birer...
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Şunu bir kaldıralım şuradan, şu kili. Burayı toprakla şöyle düzleyelim.
Yok ya.
Düzlemeyelim mi?
Yani bence böyle otantik bir şey yaratmış.
Meşaleyle bence öyle köşelere birer tane böyle lap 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 güzel güzel durur bence.
<laughs> Lap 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 ama.
Lap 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 meşale bırakmak. Hop hop. Çünkü hava şey durduk yani, karizma durdu. O yolu da böyle sanki hani aydınlatmış oluyor sonuçta. Tertemiz oldu. Aynen. Oralarda bir tane bir deni bırak.
Hayda.
Ay, ara şimdi bundan bulabilirsen. Neydi bunun adı?
Kil.
Kil miydi o? Kil.
Aa. Ya klavye kullanmayı öğrenememişim ben.
Kil de tamam. He, kil.
Başka bir şey yok.
<laughs> Kesin kil. Neyse boş ver ya. O da öyle olsun.
Aynen.
Şimdi onu <laughs> aramakla uğraşmayalım. Bence ev çok güzel oldu ama.
Koymuyor bunun üstüne inatla.
Her yere koydu, bir oraya koyamadı.
Lan. Oldu ama bayağı güzel oldu.
Bence 10 numara.
Abi inatla koyuyor.
Koy koy her yere.
İnatla koymuyor.
Onları grup olarak koyma imkanı yok mu ya bu oyunda? Adam senin mesela ne yapacağını anlasa oraya birer tane fazladan koysa. Süper. Orada bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir de diğer tarafta var.
Evet, oldu mu? Şöyle.
Dışarıda bir tane daha var.
Nerede?
Nerede lan? Koyduydun onu.
Ha, şurası.
Ha. Evet. Galiba oldu.
Genel olarak oldu.
10 numarada oldu. Genel olarak mı?
Evet, genel olarak oldu.
Benim sözü yavaştan Cem'e alıştırıyoruz. Evet. Genel olarak bölümle ilgili söyleyeceklerimiz galiba bunlardan ibaret. Şöyle bir tepeye gidip bir de baksana orada neler varmış.
Şey yapacağım, dur bir dakika.
Ne yapacaksın? Cem'in bitmemiş bu arada. Ha, merdiven. Merdiven mi? Adam toprağın üstünden mermer merdiven dikti ya la. En sağda koysana.
Şuraya.
Ha.
Cam kenarı diye ben şey yapamadım ama.
Şu yapamadım.
Oldu ha, oldu, güzel oldu ya. Bayağı iyi oldu.
Orayı da kapatabiliyor musun? Çitle. Yok yok, çitle.
Çit kapı yapacağım oraya.
He. Bak bakalım bir de oraya kapattı mı? 10 numara oldu vallahi.
Vallahi oldu.
Tepeye çıkıp bir daha bak be abi. Bu ineklerin orada ne alıp veremediği var ben hala anlamadım.
İnekler suyu seviyorlar.
Aynen çok güzel oldu ya.
Bayağı.
Şu ikisini bir tekrar göstersene bize. 10 numara oldu abi. Tamam.
Gök kafe. Deniz kafe. Sandal kafe.
Ve maden.
Maden kafe.
Maden.
<laughs>
Bundan sonra lav falan da yapabiliriz ha.
Lav kafe.
Lav kafe.
Evet, şurada bir yerde vardı bak, şurası lav.
Solda solda. Solda.
Şurası.
Orada mıydı?
Ha bak, şurası lav kafe.
Oraya gizli geçiş bile yaparız ha. Orada bak. Şurada da.
Şuradan yerden böyle giriş.
Şuradaki daha büyük aynen.
Evet, buradan yerden bir giriş yapalım.
Madenin devamı olarak.
Şurası ne lan? Oğlum burada ana.
O neymiş lan?
Şey var lan orada. Yarık var ya.
Bir girsene bir içeri. O bizim madenin devamı olmasın abi.
Olur mu olur ha, ama bizim maden çok uzakta ya.
Çok uzak abi.
Şurada.
Ha. Bir girsene içeri.
Oğlum bayağı kanyon var lan burada. Ana yeni yeni yerler keşfettik.
Hayda.
Buraya da bence bir kafe çakarız biz.
Yarık kafe.
<laughs> Tam kapitalizm ya.
<laughs> Yarık kafe, yarık. Ne yapıyor la bu?
Bakayım nereye kadar gidiyor gitmeden şöyle.
Tamam işte 10 numara ya.
Bu kadar. Aynen buraya bir kanyon kafe yaparız ya biz.
Yarık kafe. <laughs> Merdivenle tepeden.
Kafe kanyon.
Merdivenle tepeden inecek.
Bak böyle su kenarı falan filan bayağı tam burası tuttum ben burayı, tutar burası.
Aynen. Oraya bir <laughs> kahve 60 lira.
Aa bak bak oğlum bayağı değişik ya.
Burada VIP.
<laughs>
<laughs> Buraya herkesi sokmayız buraya.
Girmiyor zaten. <laughs>
Genişlet genişlet. Ha girdi. Bura VIP. Özel müşterileri burada ağırlayacağız.
Aynen bayağı kanyon yapmışlar. Ben bu haritayı çok sevdim arkadaşlar. Kendi küçük şantiyemiz haritası bayağı iyi.
Aynen abi 10 numara.
Evet, evi kaybettim zaten. Ha şurası.
Akşam da oluyor.
Bak iyi Allah'tan o şeyi çıkmışız gök kafeye, evi kaybetmiştik ha.
Aynen aynen. Aynen.
Evet o zaman genel olarak bölümle ilgili söyleyeceklerimiz.
Akşam da oluyor. Bir de şeyden görürüz tepeden şimdi.
Şöyle bakalım akşamları nasıl görünüyor.
Vay, ay ışığında.
Ay ışığında.
Abi 10 numara olmuş be.
Bayağı güzel oldu be. Vallahi mekanımız ha ya.
Vallahi 10 numara olmuş ya.
Keşke burada yaşasak ha.
Keyif.
<laughs>
Bulut kafe de yapalım bir tane.
Yaptık ki oğlum işte bulutun üstünde bu.
Yok yok, tam bulutun seviyesinde abi. <laughs>
Çıkışı yok değil mi oranın böyle?
Yok şey gibi böyle direkt bulutun üstünde.
Oraya koyamıyoruz galiba ya.
Bulutun üstüne koyamıyor muyuz? Ufak merdiven yaparız bir ya. Tek bir dayanak.
Yok.
<laughs> Tek bir dayanakla bir bulutu kapatırız bence. Şuraya da yapalım bak. Burada dağ kafe.
Buraya. Daha kafe falan olur ya. Niye olmasın? Buradan buraya direkt bir köprü çekeriz falan. Ya yani hayal gücümüz geniş. O zaman bitirelim bence bu bölümü artık.
Daha çok saçmalamadan.
Bundan sonra evet survival modlara başlayacağız. Bu
Genel şeyimiz.
kafelerimizde, evet bu evimizde, evimize crafting modda yaptık. Artık diyoruz ki survival'a başlayalım. Gönül rahatlığıyla bir survival yapalım. Evet oldukça vallahi güzel oldu ha.
Çiçek gibi oldu ama ya, yemin ediyorum.
Şuraya tarla marla yaparız survival'da.
Aynen aynen. Yavaştan oradan da başlarız. Evet. Hemen yukarıya tıklarsanız Clash of Clans serimize de göz atabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Önerilerinizi, isteklerinizi ve şu kafe bu kafe önerilerinizi de bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.